Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam Oyunu arkadaşlar Kasım ayı ile ilgili videosu yayınlandı. Canlı yayında izledik arkadaşlar. Çok güzel şeyler de var. Hayal kırıklıkları da vardı içerisinde. Başladım hacılar. Evvela iki tane yeni karakter geldi. Bir tanesi Hindistan'da Örümcek Adam, bir tanesi de Kertenkele Adam arkadaşlar. Bunlar bu ayın hero'ları. İkisi de saldırıda çok çok güzel karakter olarak gözüküyor arkadaşlar. Dip diplerini izlediğimizde muazzam hasarlar veriyor. Özellikle her ikisi de çok yüksek. 200, 300, 400 bin gibi patlama hasarları veriyor arkadaşlar. Oynama şekilleri çok basit. Genelde 2L1, 1L2'ye bitiriyorlar. Çok ufak tefek teferruatlar var ama bu çok önemli bir şey değil. Yine karakterler tamamen geldiğinde göz atarız arkadaşlar. Onun dışında 7 yıldız Cassie Lang geliyor arkadaşlar. Cassie Lang'in kendisi şu anda mesela çok kullandığımız bir arkadaş değil ama özellikle rakibine takviye atma ve güç iğnesi olayında oldukça güzel bir karakter arkadaşlar. Cassie Lang'in de 7 yıldız gelmesi iyidir. Kullanabiliriz arkadaşlar. En büyük arkadaşlar, en büyük etkinliği değişikliklerden bir tanesi de Jane Foster. Jane Foster'ın kimse kolay kolay yüzüne bakmazdı ki ben yine de çok severdim oynamasak da. Tamamen değişti arkadaşlar. Tamamen değişti. Muazzam bir karaktere dönüştü. Yani mistiklerde ilk 5'e girebilir. Hatta daha da yukarıya çıkabilir arkadaşlar. Çok kısaca bahsetmek gerekirse Doktor Doom gibi ağır saldırıları arkadaşlar, normal komboları pasif bir şekilde ağır saldırıyla bitirebiliyor ve kendi üzerine vurdukça şok açıyor. Bu şoklarla hem saldırı gücünü yükseltebiliyor hem de bu şokları rakibin üzerine atıp 50.000 50.000 gibi deli divane şokları sürekli verebiliyor. Muazzam yapmışlar. Sendeletmeleri falanı filanı her şeyde mevcut arkadaşlar. Çok çok güzel bir karakter olmuş arkadaşlar Jane Foster. Bu da 7 yıldız versiyonu oyuna eklenecek. Bu da arkadaşlar şölen etkinliğinde gelecek arkadaşlar. Yani yılbaşında bolca kredi saklayın arkadaşlar. Bu arada Kabam 6 tane yeni arkadaşlar 7 yıldız açıkladı. Yani oyuna eklenecek olan. Bunların bir kısmını söyledi, bir kısmını söylemedi. Tabi biz tahmin ediyoruz ama şimdi size onları da paylaşacağım arkadaşlar birazdan. Ondan sonra Saga geliyor. Saga vitrini geliyor arkadaşlar. Saga vitrinde 7 Kasım 10 Aralık arasında geliyor. Ayrıca yeni istila geliyor arkadaşlar. Yeni istila da 3 Aralık'la 30 Aralık arasında olacak. Defansında bilim ve mutant olacak. Bilimlerden Joe Fixit vardı. Mutantlardan kimdi şu an tam olarak hatırlamıyorum ama yine elimde görseller var. Aslında onlara da bakabilirim arkadaşlar. 15 Aralık olacaksınız ve bu 15 Aralık sonunda oldukça güzel ödüller veriyorlar arkadaşlar. Hatta şuradan bakayım, eğer görev bulabilirsem hemen size Onu da söyleyeyim şuradan. Nerede, nerede, nerede? Neyse, göremedim. <laughs> Geçiyorum. Yeni bir oyun geliyor arkadaşlar. Kule oyunu diye bir oyun geliyor arkadaşlar. Kule modu şöyle bir şey arkadaşlar. Dümdüz bir yol gidiyorsunuz. Klasik artık alıştığımız bir mod. Bir dövüş yaptıktan sonra karakter değiştiriyorsunuz. Başka bir karaktere geçiyorsunuz falan. Karakterlerin arkadaşlar ortalama 200.000 civarında sağlıkları var. Bu karakterlerin sağlıkları düşük ama 1 dakika içerisinde dövmeniz gerekiyor. 1 dakika içerisinde dövmezseniz dövüşü kaybetmiş oluyorsunuz. Baştan dövüşler bir daha başlıyor arkadaşlar. Eğer dövüşte knockout olsanız yine tekrardan başlıyor. Bir diriltme falan kullanmıyorsunuz. Çok acayip bir etkinlik olmuş arkadaşlar. <laughs> Geldiğinde göreceğiz. Yani elinizde büyük güçlüler varsa kolay olacak ama 1 dakikada da 200k çıkarmak hakikaten çok ucucu şey. Çok böyle hokkalı defansları falan var böyle. Yani rakip mesela atıyorum Taskmaster var. Taskmaster L1 veya L2 attığı zaman direkt 5-6 saniyenizi zaten yiyor. Yani bu bayağı bir uğraştıracak. Mini etkinlik arkadaşlar. Deadpool'un mini etkinliği geliyor. Bu mini etkinlik de arkadaşlar bir hafta sürecek. Bu da tahmin ediyorum şöyle bir şey olacak. Her hafta bir yenisi gelecek. Hani haftalık ilave etkinlik var ya, onun gibi bir şey olacak arkadaşlar. Toplam 4 dövüşten oluşuyor. Bu 4 dövüşten şimdi buraya yazmamışlar ama bizim elimizde şeyler var. <laughs> Duruyor arkadaşlar. Şöyle baktığımda 3 normal dövüş yapıyorsunuz. Bir de boss dövüş yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yol üzerinde giderken seçmeli bir ödül var. O seçmeli ödülü de alacaksınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle yanında bolca da Mysterium verecekler arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Kraliyet yıkıcıları. Bu da arkadaşlar Siber hafta sonu ile ilgili. Siber hafta sonunda da yeni hero'lar var. Siber hafta sonunun yıldızları 7 yıldız Yondu ve Süper Skrull. Bunları da yenilemişler. Yondu'nun gameplay'ini gördüm. Çok yani fena değil. Böyle Süpermen bir şey değil ama oldukça güzel bozma hasarları falan veriyor. Süper Skrull'u göstermediler arkadaşlar. O yüzden Süper Skrull'la ilgili çok bir şey söyleyeceğim yeni versiyonla ilgili. Ama zaten bunları yakın zamanda bir bufflamışlardı. Bir kere daha buff geliyor arkadaşlar. Peki ne olacakmış Siber hafta sonunda arkadaşlar? Hem kredilerle hem de para karşılığında güzel şeyler alabilecek misiniz? Geçen seneki Siber hafta sonu felaketti arkadaşlar. Rezil rüsvaydı. İnşallah bu sefer daha güzel şeyler verecekler arkadaşlar. Şöyle bakalım. Öne çıkan şampiyonlar için daha düşük fiyat demişler. 10K üniteden birini seç. 15K'da ilk görünümü seçersin demiş. Web mağazasından aldığınızda parayla daha güzel şeyler vereceklermiş. Ama gördüğüm kadarıyla 10.000 krediye de seçmeli bir karakter falan bu ikisinden birini vereceklermiş arkadaşlar. Yine burada solo etkinlik de olacak. Yani ne kadar çok kredi harcarsanız o kadar çok ödül alacağınıza dair bir şey var. Ne demişler? İşte bir jeton alacaksınız. Her gün web sayfasına, sonra web sitesine veyahut da oyuna her girdiğinizde arkadaşlar bir tane jeton alacaksınız. Toplam 14 tane jetonunuz olacak. Bunlarla birlikte yeni eurolar veyahut da rütbe yükseltme eşyaları alabilecekmişsiniz. 2025 yılının arkadaşlar ziyafet eurolarından bu şölen etkinliği olarak arkadaşlar İki tane yeniden çalışılmış karakter. Bir tanesi Jane Foster, bir diğerini açıklamadılar. Fakat Jane Foster arkadaşlar muazzam olmuş. Muazzam ötesi olmuş. Bunun da arkadaşlar 7 yıldızı şöyle etkinliğinde verecek. Muazzam olmuş. Bir tane daha yapmışlar, yenilemişler ama onun kim olduğunu söylemediler arkadaşlar. Onun dışında yeni 4 tane daha yeni 7 yıldız verecekler. Bunlardan bir tanesi Nemrut arkadaşlar. Nemrut biliyorsunuz teknolojide mükemmel ötesi bir karakter. Şu anda teknolojide zirvede arkadaşlar 3 tane tekno var. Bunlar Shuri, Tekno Karınca, bir de neydi onun adı? Baston arkadaşlar. Ama Nemrut da geldiğinde 4 tane babacan olacak. Tabii ki yine çok güzel teknolar var ama bu dördü çok çok başka seviyede tekno sınıfı. Yani direkt tapıyorlar listesinde olduğu için tekno sınıfına artı 1 olmuş. Artı arkadaşlar 4 tane daha gelecek. Her sınıftan gelecek. Bir tanesi Absürt Adam geliyor arkadaşlar. Absürt Adam müthiş bir şey var ya. Üf üf. Absürt Adam zaten normalde biliyorsunuz kozmiklerin babası ama normalde de herkesin babası. Yani L3 attığınız zaman biliyorsunuz 3 kere L3 atıyoruz ve üstündeki yükü 5'i çıkartıyoruz. Düz vuruşları hayvan gibi vuruyor ve sürekli vuruyor. Bunun 7 yıldızı, biz 6 yıldızıyla Necro oynuyoruz. 7 yıldızıyla kim bilir nelere oynayacağız. Çok abartı ama çok da güzel bir şey gelmiş. Ve ilk kez bir 7 yıldız beceri gelecek arkadaşlar. Biz bunun Egan olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kristallerin içerisinde zaten 7 yıldız Egan şeklinde yazıyordu. Biz bunu 7 yıldız Egan diye düşünüyoruz ama yani bir ihtimal Kingpin falan da gelebilir diye düşünüyorum. Bir ihtimal ama büyük kuvvetli ihtimal 7 yıldız Egan. 7 yıldız Egan geldiği zaman da hocalar şöyle bir şey. Eğer kopyalı yapabilirseniz normalde Egan labirent karakteridir ama 7 yıldız versiyonu normal dövüşlerde kullanabileceksiniz. Çok çok büyük hasarlara çıkacaktır ki kanımız yarı açık oynarsanız da sadece L3 atarak oynayabilirsiniz. 300 komboya çıkartabilirseniz de büyük ihtimalle 50-60 bin gibi düz hasarları görmüş olursunuz arkadaşlar. Onun dışında diğer sınıflardan da arkadaşlar gelecek. Şöyle bir bakayım kimler vardı, hangi sınıflar vardı. Bilim sınıfından ilk kez bir karakterin 7 yıldızı gelecek. Yani bence Scorpion gelirse çok güzel olur. Onun dışında kim var başka? Şöyle bakıyorum. Mutant sınıfından Archangel veya Kırmızı Magneto gelirse muazzam olur. Kozmik sınıfından da bir 7 yıldız gelecek. Kozmik sınıfından şimdi çok kaliteli 7 yıldızlardan olduğu için yani bir CGR MGR gelirse oyuncuları coşturur. Herkül 2026'da gelecek arkadaşlar. 2026'da gelecek şimdi onu şimdi getirmezler diye düşünüyoruz. Bunu vermiş olacaklar arkadaşlar. Şimdi onun dışında burada çıkartılan notlardan başka Var mıdır diye bakıyorum, size ekstra söylenecek bir şey var mı? Bunları söyledik. Çok iyi hero'lar geliyor. Yani hero'lar çok iyi geliyor. İki tane de hayal kırıklığımız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, biz aslında yeni karine görevlerini bekliyorduk. Yeni karine görevleri gelmedi. Bir de kod vermediler arkadaşlar. Kod vermediler ödül için. En azından şimdilik bir ödül kodumuz yok arkadaşlar. Eğer verirlerse zaten topluluk sayfasından paylaşırız. Şimdilik arkadaşlar açıklananlar bunlar. 8 Kasım'da bir daha yayın olacakmış ve daha büyük haberler verecekmiş bizlere hacılar. Bakalım o zaman da neler olacak. Yine canlı yayında bakarız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.